Ha, içeri giriyor.
Çok teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun.
Çok büyük bir sanatçıyı kaybettik.
Neler söylemek istersiniz efendim? Çok üzgün.
Ama büyük sanatçılar kaybolmaz biliyorsunuz. Biz de, ben de Ayla hep yaşayacak. Ben Ayla'nın ilk öğrencilerinden sayılırım. Yurt dışından gelmişti. Ben on yaşındaydım. O da genç bir, genç bir hanımdı. Ee, sonra birlikte çok işler yaptık. Ayla muhteşem bir sanatçıydı. Ee, o güzel kalbi hep tiyatro ve oyunculuk için çarptı. Çok insana el verdi, çok insan yetiştirdi. Yeri doldurulmaz bir sanatçıydı. Nurlarda uyusun. O bende hep yaşayacak çocuklar.
İlk günden son güne kadar beraber bir yaşam sürdünüz.
Evet, çok uzun bir zaman beraber.
Acısı tatlısıyla.
Tiyatro çalıştayları, workshoplar, ee, efendime söyleyeyim, ee, şey, e, Kabuki Tiyatrosu geldi, onun workshopuna beraber katıldık. Dizide beraber oynadık, tiyatroda beraber oynadık. Muhteşem bir sanatçıydı ve egolarını yok etmiş saf insandı Ayla Algan. Küçükle küçük, büyükle büyük olurdu. Herkese bilgisini çok kolay anlatırdı. Mükemmel bir insandı yani.
En son ne zaman görüşme fırsatı bulmuştunuz efendim?
Telefonla konuştuk en son. Devamlı bana, ben de eğitimci olduğum için devamlı talebeleriyle bana selam yollardı. Ben ona selam yollardım. Arada telefonla konuşurduk işte şey, sağlık, sıhhat meselelerini, doktor meselelerini falan. Yani herhalde bir iki ay önceydi.
Öğrencilerine bir vasiyetin, bir şeyin var der miydi yani mesela son günlerinde yani mesela ya da insanlara?
Onu ben bilmem. Onu kızına sorun çocuklar.
Size çiçeklerle gelmişsiniz bugün.
Yok, bana verildi o çiçek.
Ha, size mi verildi?
Yani Ayla Algan öyle iki üç cümleyle anlatılacak bir sanatçı değildi.
Peki sonra unutamadığınız bir anı var mı kısaca anlatabilir? Unutamadığınız bir anı, anınız var mı? Konuştuğum.
Ay, çok güzel anılarım var Ayla'yla benim. Ama böyle şey değil, ayaküstü anlatılacak şeyler değil çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Başınız
Başınız sağ olun.
Teşekkür ederim.
sağ olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun.